Az evvel de söylemiştim. Ee, özellikle kuraklık ve bu konuda uzman, toprak bilimci, bu işi en iyi bilen Profesör Doğan Kantarcı. Hocam e, ne diyorsunuz? Bayağı giderek ısınıyoruz ve işte e, siz dediniz ya, seyirciye ayıp olur, kravat takayım. Ondan sonra ama bunu isteyerek söylemediniz. Yani aslında siz serbest dolaşmayı seven bir insansınız ve sıcaklık da artık kravat da takılmaz hale geldi. Evet. Dolayısıyla ben de hocam e, takmayın, sizi tanıyoruz dedik. Şimdi ne diyorsunuz? Sizin yorumunuz nedir? Ülkemizin bu e, göller kuruyor, e, barajlar bitiyor, e, bir yandan taş ocakları meselesi var, araştırıyorsunuz. Evet hocam, sizin yorumlarınız.
Şimdi e, önemli bir kuraklık olayıyla karşı karşıyayız. Bu baştan e, küçümsendi ve kuraklık yoktur dendi.
Evet, çok doğru.
Yoktur denmesinin sebebi şu idi. Bizim elimizde Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün yaptığı e, ölçmelerden kaynaklar e, elimizde. bin dokuz yüz otuzlardan yirmi dokuzlardan beri Türkiye'de yapılmış e, ölçmeler var. Bunların bir kısmı bin dokuz yüz yirmi dokuz bin dokuz yüz yetmiş ortalamaları diye Meteoroloji Genel Müdürlüğü o zaman kalın bir e, kitap olarak yayınladı bunu. Ondan sonrakileri yayınlamadılar. Yani öyle bir kitap yayınlanmadı.
Hmm.
Ancak şimdi bir C D olarak elimizde, yani iki bin beş sonuna kadar, iki bin altının ortasına kadar bir C D olarak bin dokuz yüz yetmiş beşten iki bin altıya kadar bunu ben bir yerden elde ettim. Yani ya daha doğrusu bu C D'yi isteyene veriyorlar daha doğrusu. Şimdi enteresan olan şu. bin dokuz yüz yirmi dokuz otuz yetmiş arasındaki dönemdeki sıcaklık değerleri, ortalama yıllık sıcaklıklar ile bin dokuz yüz yetmiş iki bin beş veya iki bin altı arasındaki ortalama yıllık sıcaklıkları karşılaştırdığınızda önemli bir sıcaklık artışı görmüyorsunuz.
Hmm.
Bundan dolayı Türkiye'de bir ısınma süreci yoktur diye çıkıldı ortaya. Halbuki öyle değil. Eğer dönemsel olarak karşılaştırırsanız o zaman çok enteresan bir sonuç çıkıyor. bin dokuz yüz doksan ikiden itibaren bir sıcaklık artışı var ve bu bin dokuz yüz doksan sekizden itibaren daha fazla artmış vaziyette.
Hmm.
Bu son iki bin altı iki bin yedi kışındaki olaylar tabii biraz farklı. Ama böyle bir sıcaklık artışıyla karşı karşıyayız. Bunu nereden fark ediyoruz? Çok basit. Teknik Üniversitede uzaktan algılama kürsüyle bir çalışma yaptık. Tuz Gölü. Bir doktora çalışması bu.
Evet.
Tuz Gölü nasıl küçüldü, neden küçüldü, neden kuruyor diye e, uydu görüntüleriyle çalıştık. Uydu görüntülerinde Tuz Gölü'nün bin dokuz yüz doksan ikiden itibaren küçüldüğü var, gözüküyor.
Çok açık bir biçimde.
Şimdi bunu herkes görüyor, yani sadece biz değil, ama bunun sebepleri nedir diye işin içine girdiğimizde bir de baktık ki e, adam akıllı bir ısınma süreci var. Ve yağışlarda da tabii azalma var. Şimdi Tuz Gölü'nü besleyen e, kaynaklar bir e, işte Aksaray tarafından gelen Uluırmak var. Bir de küçük sular var. Bir de yeraltı suları var.
Uluırmak'ın üzerine bir baraj yapıldı. Hadi bu baraj e, Tuz Gölü'nün e, su kaynağını kesti ama sadece bu barajdan beslenmiyordu ki Tuz Gölü.
Diğer etkenler de vardı.
Çok enteresan bir e, olayla karşı karşıyayız. Buna benzer e, başka olaylar da var. E, mesela Konya Ereğlisi'nde sıcaklık artışı bin dokuz yüz doksan üç iki bin altı yani bin dokuz yüz yirmi dokuz bin dokuz yüz yetmiş değerlerine göre bin dokuz yüz doksan üç iki bin altı arasında bir onda iki derece fark.
Evet, o çok önemli. Bayağı.
Bu şöyle bir fark, çok yüksek bir fark bu.
Evet.
Yani karbondioksit oranının atmosferde iki yüz seksen P P M'den üç yüz yetmiş dört P P M'e çıkmış olmasından dolayı Kuzey Yarımküre'deki artışın bir onda dört derece olması bekleniyor veya olması gerekiyor. Bu biz bir onda ikideyiz Konya Ereğlisi'nde. Aynı olay Lüleburgaz'da, Trakya'da Lüleburgaz'da da var. bir onda iki. Fakat çok daha enteresan bir olay var. Mesela Antalya'da çok büyük bir e, sıcaklık artışı yok. Fakat Mersin'de var.
Evet.
Yani bunların yerel e, jeomorfolojik yapılara bağlılığı da var. Bir de e, Mersin'deki çok enteresan başka bir şey. E, Yumurtalık'taki o, o şey var ya, e, termik santral.
Evet.
Bu o, çok güçlü bir termik santral. Yani üç tane yatağın gücünde.
Evet.
bin iki yüz megawattlık bir santral bu. E, bu santralın baca gazları arıtıyorlar ama karbondioksit arıtmıyorlar.
Evet. Evet.
Kükürt dioksitle arıtmaları yetersiz kalıyor. Çünkü çıkan e, kükürt dioksit gidiyor Bolkar Dağları'nda bizim ormanların üstüne yaslanıyor. Karbondioksit oraya yaslanıyor. Ve oradan da Mersin'in üstüne iniyor.
Çok enteresan.
Çok enteresan bir olay var.
Evet.
Tabii buna benzer e, bir, bir sürü çalışma var. Hepsini burada anlatacak zaman yok ama görüyoruz ki e, Türkiye'de bir bu karbondioksit artışından dolayı e, bir iklim değişikliği Türkiye'de kuraklaşma, çölleşme sürecine, yani ısınma, kuraklaşma ve de kurak bölgelerde çölleşme sürecine girdi. Ancak Türkiye'nin bunda kabahati yok.
Evet.
Türkiye'nin e, ürettiği, atmosfere saldığı karbondioksit miktarı Kuzey Yarımküre'deki yıllık salınan karbondioksit miktarının yüzde bir virgül on sekizi kadar. Yuvarlak hesap yüzde bir onda ikisi kadar. Ama Avrupa ülkelerinin, Amerika'nın, Japonya'nın, Çin'in saldığı veya Rusya'nın saldığı karbondioksit miktarı çok yüksek.
Evet.
Ve bu atmosferde üzerimizden geçiyor devamlı.
Tabii bas alçak basınç sisteminden etkilendiğimiz için sanıyorum.
Yani şey, İzlanda alçak basınç sistemi ve Azor alçak basınç sistemi olarak Atlas Okyanusu'nun üzerinden, Akdeniz üzerinden ve kuzeyden, Avrupa üzerinden bizim üzerimize devamlı hava akımları geliyor.
İzle. Evet. Evet.
Yani kuzeydoğu rüzgarı esiyor.
dediğimiz vakit Avrupa'nın karbondioksit geliyor.
Bize geliyor.
E, Güneybatı rüzgarı yani Lodos esiyor dediğimiz vakit e, bütün Akdeniz havzasının ki geliyor.
Evet.
Ve bütün bunlar Türkiye'nin üzerinde ve Türkiye'nin alçak arazilerinde de çöküyorlar.
Kümeleniyorlar, evet.
Evet. Dolayısıyla Türkiye yani e, şöyle yirmi e, onda beş milyar ton Kuzey Yarımküre'nin ürettiği karbondioksit. Bunun içinde Türkiye'ninki yüzde bir onda iki. Bir şey değil.
Bir şey değil ama taşınıyor.
Dolayısıyla biz mesela şimdi ha, Kyoto protokolünü imzalamıyoruz ama Kyoto protokolünü aslında davacı olarak imzalamamız lazım.
Ha, bu çok güzel bir tespit.
Pek tabii. Yani biz Kyoto protokolünü imzalamalıyız ama bu adamlardan, bu ülkelerden de davacı olarak. Çünkü onların bütün hava kirliliği üstümüzden geçiyor.
Evet. Dolaşımda. Bir de bu arada ben bir şey dikkat çekiyorum hocam. Ee, özellikle e, çimento fabrikaları neden ovalara kuruluyor? Yani neden ovalara ısrarla kurulmak isteniyor? Ve bu konuda çet veriyorlar. Serbest bırakılıyorlar.
Şimdi çimento fabrikalarının <coughs> ovalara kurulması, bütün fabrikalar ovalara kuruluyor.
Evet.
Dağda fabrika olmaz ki. Yani Yatağan termik santralı nerede?
Ovada.
Veya yumurtalık termik santralı dediğimiz nerede?
Ovada.
<laughs> Yani dolayısıyla bütün fabrikalar yerleşme alanları. Çünkü işçi kullanacak.
Evet.
Ham madde gelecek. Mamul madde gidecek. E, dolayısıyla bir yol ilişkisi olması lazım. Liman ilişkisi, demir yolu, karayolu ilişkisi olması lazım ve de çalıştırılacak işçinin de barınabileceği bir yerleşme alanı olması lazım.
Onun için ovaları seçiyorlar.
E, bunlar tabii e, mecburen öyle. Ama e, bunların fabrikaların ovalara veya yerleşme alanlarının yakınlarına veya yol kavşaklarına kurulması çok e, acayip bir şey değil.
Evet.
Fakat fabrikaların baca gazlarının arıtılmaması
İşte ben bunun için açtım. Bir, çünkü şöyle Konya Ovası'nda rekoltenin yüzde seksen düştüğünü görüyoruz.
yok kuraklıktan.
Kuraklıktan. Konumuz zaten bu. Ama benim bir başka kaygım var. Acaba doğru mu? Örneğin işte ayçiçeği Trakya'da. Yine çeltik tarlaları Trakya'da. İşte Elbistan Ovası'nda kuru fasulye ve e, pamuk aynı şekilde. Yani bunlar da kuraklıktan etkileniyor sanıyorum. Etkilenecek sanıyorum. Daha ayçiçeğine çok var ama.
Şimdi bu sene bir de şunu iyi ayırmak lazım, yani dikkat etmek lazım. E, iklimde bir dalgalanma var. Yani sinüsoidal bir eğri çiziyor iklim özellikleri.
Evet.
Neden? Bir nemli dönem geliyor.
Evet hocam.
Biraz yağışlar yüksek, sıcaklıklar biraz düşük. Ondan sonra bir de kurak dönem geliyor. Yağışlar daha düşük, sıcaklıklar bir parça artmış. Bu olay böyle işte dört senede, üç senede, beş senede böyle değişen bir şeydir.
Tekrarlıyor.
E, aşağı yukarı on bir sene içinde e, bu dönem tamamlanır, tekrar başlar.
Bu arada hocam bir V T R'miz var kuruyan göllerle ilgili. Onu izleyelim hep beraber.
Hay hay.
Hem küresel ısınma, hem bilinçsiz sulama, hem de acımasız orman katliamları. Türkiye her geçen gün biraz daha çölleşiyor. Önce ağaçları kestik, ormanları birer birer yok ettik. Şimdi çorak arazilerimizin üzerinde yemyeşil günlerin özlemini çekiyoruz. Nehirler kirlendi, balıklar öldü, denizler zaten kirliydi. Yıllar önce bitirmiştik üç tarafımızı çeviren güzelim denizlerimizi. Sıra göllere geldi. Van Gölü yüz altmış santimetre eridi. Beyşehir, Akşehir can çekişiyor. Dünyanın nazar boncuğu Meke Gölü'nün üzerinde şimdi inekler, koyunlar otluyor. Göller diyarı Burdur, çöller diyarı olmak üzere. Büyükçekmece, Küçükçekmece gölleri kirliliğe teslim oldu. Suçlu sadece küresel ısınma mı? Yoksa insanoğlunun bitmek tükenmek bilmeyen hırsı, doğaya karşı acımasızlığı mı? Göllerimiz birer birer elden gidiyor, balıklar ölüyor.
Evet değerli izleyiciler, her tarafımız göllerle kaplı. Özellikle Orta Anadolu, İç Anadolu dediğimiz bölge, göller bölgesi dediğimiz bölgede bile kuraklık yaşanır hale geldi. Ve bir de o yetmiyormuş gibi petrol boru taşıma hatlarının da petrol sızıntıları nedeniyle bir de kirlilik de söz konusu. Tabii ki içinde yaşayan canlılar da yok oluyor bu vesileyle. Ve içme suyu olarak kullandığımız sular da artık bizi zehirlemeye başladı. Son derece önemli ve vahim tabii ki bu konunun özellikle bilim adamı olarak e, sahiplenen uzmanlarından biri Doğan Hocam. Ne diyorsunuz konu hakkında hocam? V T R'yi birlikte izledik.
Efendim şimdi çok önemli bir husus var. Kar yağışları azalmaya başladı.
Evet.
E, yazında sıcaklık artıyor. Yani sıcaklığı mesela biraz evvel konuşuyorduk. İşte yıllık ortalama sıcaklıkta bir derece, bir onda iki derecelik artışlar var. Fakat bunun Ağustos, Temmuz, Ağustos aylarına yansıması iki derece.
Tabii.
Dolayısıyla bu buharlaşmayı arttırıyor. Buharlaşmayı arttırınca bir gölün yüzünden muazzam bir su kütlesi buharlaşıyor.
Ya.
Bu artıyor. Öbür taraftan da dağlardan gölü besleyecek kar yeterli değil.